Hande ve Hakan severler, yeni bir videomla karşınızdayız. Bir buçuk yıldır aşk yaşayan ünlü çiftimizden yepyeni haberleri sizlerle paylaşmaktayız. Birlikte Londra'ya gittiler. Londra maçından yepyeni görüntüleri paylaşıldı. Hande Erçel, Hakan Sabancı birbirine uyum sağlayan çiftimiz ve bu kez de çok güzel bir uyum sağladılar. Ve bizler de onların fotoğraflarıyla devam ediyoruz. Bizleri izleyip takipte kalıp yeni haberleri vaktinde edinmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.